Merhabalar, ben Furkan Göktepe. Bu bölümü Havva hocamızın rahatsızlığından dolayı ben üstleniyorum. Bu bölüm 15. bölümde ele aldığımız konuların devamı niteliğinde olacak. Özellikle 13. bölümde bahsettiğimiz stüdyo fikrini atık malzemeleri kullanarak uygulamalı bir şekilde hayata geçirdiğimiz Bana Ait Bir Yer Atölyesi üzerine konuşacağız. Eğer 15 ve 13. bölümleri dinlemediyseniz konuyu daha iyi anlayabilmek adına onlara göz atmanızı da tavsiye ederim. Bu arada Havva hocamız umuyorum ki en kısa sürede sağlığına kavuşur ve yeniden bizimle birlikte olur. Diliyorum bu bölüm kendisine de moral olur. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Merhabalar, ben Zehra Kezer. Bana Ait Bir Yer Atölyesi'nin yürütücülerinden biriyim. Bana Ait Bir Yer Atölyesi, binası yıkılan mimarlık öğrencilerinin aslında bir atölye ortamını yaşayacakları bir mekan arayışıyla başlamış bir proje. Projenin başlangıcı yüksek hedefler ve ilkelerle başlasa da süreçle birlikte değişip evrildi. Fakat proje bize hiç beklemediğimiz şekilde öğrencilerin motivasyonu, bizim çabamız ve yer edinme, yer duygusu ve sahiplenme duygusuyla istediğimiz alanları küçültmedik. Öğrenciler bir proje alanından sorumluyken ikinci projelerine başlayıp üçüncüye bazıları başladı. Bazıları da diğer gruplara yardım etmeye girişti. Öğrencilerin bu hevesleri birine bir şeyi yapma olanağını verdikçe oldu. Sürecin bir başka beklenmeyen çıktısının da bizim öğrencilerden öğrendiğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum. Süreç ilerledikçe yönetici bir konuma geçmeye başladılar. Atık malzeme çalıştığımız bu dönemde öğrencilerden kendi içlerinde hem cesaret kazanıp hem de inisiyatif alabildikleri bir noktaya geldiler. Yaparken gerçekten herkesin birbirine saygı duyduğu, alan açtığı, önemli olan şeyin bir şey üretmek olduğu ve kendi alanımıza katkı sağlamak olduğu bir noktaya evrildi. Bugün atölyenin son günüydü. Öğrencilerin kendi yaptıklarını sunmaları, gelen misafirlerle paylaşmaları ve Bana Ait Bir Yer isimli bir stüdyo kurabilmiş olmak çok güzel. Burası sadece atık malzemelerden dönüştürülmüş bir stüdyo değil, manifestosuyla, kuralları ve öğrencileriyle yaşayan bir alan. Bunun parçası olmaktan çok mutluyum.
Herkese merhaba, ben Furkan Göktepe, atölyenin yürütücülerinden biriyim. Bu serüven benim için çok özel ve eşsizdi. İyi günlerimiz olduğu gibi kötü günlerimiz de oldu. Çok güzel bir eser ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Bu eserde herkesin bir payı var. Yaklaşık 9 farklı grubumuzun olduğu bu projede herhangi bir grubun bu projeden çıkması halinde gerçekten bu etkiyi veremeyeceğini, boşluğun hissedileceğini, çok büyük oranda bizi etkileyeceğini düşünüyorum. Bu süreçte çok fazla insan tanıdım. Öğrencilerin bıraktığı izler, oluşturduğu yankılar çok farklı ve benim için çok eşsiz. Bu sürecin bir parçası olmaya çabaladığı için, bir efor sarf ettiği için, bir sonuç ürün ortaya koyarken yılmadığı ve asla pes etmediği için herkese çok teşekkür ediyorum. Benim için çok farklı bir yere sahip ve her mimarın kendi içinde çok sevdiği bir eseri vardır. Bana Ait Bir Yer de benim için bu eserlerin başında geliyor. Herkes iyi ki var, iyi ki bu sürecin ben de bir parçasıyım. Herkese ve Havva Hoca'ya gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Yasemin Kayaaslan. Çukurova Üniversitesi Bana Ait Bir Yer adındaki stüdyomuza dışarıdan destek veren mimarlardan birisiyim. Tasarım sürecimizi öğrencilere çok iyi adapte ettik. Öğrencilerimle beraber bir VC önünde separatör tasarladık. Bu separatörde analizlerimiz doğrultusunda nasıl yönleneceğimiz, nasıl yükseleceğimiz, hangi malzemeler kullanacağımızı analiz ederek tasarımımızı ilerlettik. Tasarımımızı hallettikten sonra nasıl sağlam kalacak, nasıl ayakta kalacağı konusunda araştırma içerisine girdik. Tasarımımızı marangozlarımız yardımıyla öğrencilerimizle inşa ettik. En sonunda artık final jürimizi yaptık. Hepimiz çok heyecanlıydık.
Öncelikle merhaba, ben Esma Şevval. Biz grup olarak atölyeye inen merdivenin ortasında bulunan boşluğa bir tasarım yaptık. O boşluğa bir işlev kazandırmak istedik. Yorulduğumuz zamanlar oldu. İnanılmaz fazla deneme yaptık. Bu süreçte problem çözme yeteneğimizin fazlaca geliştiğini düşünüyorum. Yine grup çalışması nasıl ilerler, sorumluluk nasıl alınır, yine aramızda da ister istemez bazen ayrı düştüğümüz fikirler oldu. Bunlara nasıl anlık çözümler üretebiliriz? Bunlara farkındalık kazandık ve öğrendik bence. Onun dışında şantiye ortamını deneyimledik. Bence hiçbirimizin unutamayacağı bir deneyimdi. Bize bu imkanı sağlayan Havva hocamız başta olmak üzere diğer tüm hocalarımıza çok teşekkür ederim. Keza arkadaşlarıma da öyle.
Merhabalar, ben Hüdanur. Tasarımımıza maketle başladık biz. Maketin üstünde birkaç hafta denedik ve asla tasarımımıza ulaşamadık, yapamadık, olmadı. Biz de 1/1'de deneyelim dedik. Çok karmaşık bir şey olsa bile en azından önümüzde bir tasarım vardı. Bu yüzden 1/1 ilerlemeye karar verdik. Sonrasında dedik ki tasarımdan önce malzeme mi araştırsak? Malzemeyi de tamamen oturttuktan sonra tasarımımıza geçelim dedik. Sonrasında hocalarımızın yardımıyla bir şekilde tasarımımızı çok güzel bir yere getirdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten her o tasarımı gördüğümde bunu biz yaptık. O heyecan o kadar hoşuma gidiyor ki yani bir şey başardım hissi. Çok mutlu oluyorum onu gördükçe.
Merhaba, ben İrem. Atölyemizin değiştiği bu süreçte biz galeri boşluğunu değerlendirmek istedik. Başta merdiven maketleriyle uğraştık. Sonra bunu ip yüzeyleri araştırmaya başladık. Bu süreç bize en çok denemeyi öğretti. Maket üzerinde çok fazla yapamadığımızı fark ettik aslında. Çünkü alanı kısıtlıyordu. Birebir deneyelim dedik. Ve ipleri elimize aldığımız anda tasarımımız aslında o anda oluşmaya başladı. Başta ip türü bizi biraz sınırlasa da doğru ipi bulduğumuzda aslında kendimizin de geliştiğini fark ettik. Aynı zamanda bu süreçte farklı yüzeylerden, farklı bakış açılarından bakmayı, iplerin oluşturduğu o yüzeylerin kafamızdaki bakış açısını da öğrenmiş olduk. Aynı zamanda bahçe grubuna da enstalasyon yapmayı öğrendim ben bu süreçte. Çelik iplerle gergi yapmayı öğrendim. Başta Havva Hocam olmak üzere bize yardım eden hocalarımıza ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tasarımından çok memnunum. Her baktığımda gurur duyuyorum.
Merhaba, ben Elif.
Bizim için bu süreç maket yaparak, bol bol deneyerek geçti ve en önemlisi düşüncelerin tıkandığı noktada harekete geçmenin, doğaçlama yaparak cesurca denemenin, rehberlik almanın ne kadar önemli olduğunu fark ettirdi. Bu süreci yaşamamızı sağlayan tüm hocalarımıza, bizi destekleyen herkese, atölyenin ruhuna, arkadaşlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir dönem geçirdik. Çok fazla katkısı oldu bize. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Azra Nur. Hocalarımız bize bu projeyi anlattığında ve atölyeyi dönüştüreceğimizi söylediğinde aslında çok heyecanlandım. Ve gerçekten sonuçtan da çok memnunum. Tabii bu süreçte çok yorulduğumuz anlar oldu. Pes etmek istediğimiz anlar oldu. Ama hocalarımızın desteği ve arkadaşlarımın da yardımıyla gerçekten çok iyi işler başardığımızı düşünüyorum. Hepsine çok teşekkür ederim.
Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Barış Bahşi.
Ben Burak Ökeli.
Alanımıza bir üst örtü kazandırmak istedik. İlk başta oturma alanı olarak başladık. Takımımızda da farklı fikirlere sahiptik. Güzel bir üst örtü yapalım dedik. İşlevsel olsun, estetik olsun.
Estetik olsun.
Üstü açık bir alanda oturmak Adana'da neredeyse imkansız. Biz de bundan dolayı bir üst örtü yapalım dedik.
Malzeme arayışına koyulduk. Malzeme kordon halat diye bir malzeme araştırdık ve bulduk. Kordon halat çekme mukavemeti ve aşınma direnci yüksek bir malzeme ve aynı zamanda esneme payı da düşük olduğu için kordon halatla belirledik.
Alanın ortası çok geniş kaldığı için esneme payı yüksek bir malzeme bize sıkıntı yaratabilirdi. Çünkü 2 metre 25 santim boyu vardı ve yeni bir malzeme arayışına koyulduk bir gölgelendirme alanı oluşturmak için.
Ve malzeme olarak polyester tekstil ipine karar verdik. Esnek, kopmaya karşı dayanıklı, hafif malzeme, su ve neme de dayanıklı. Adana bildiğiniz üzere nemli bir bölge olduğu için bu malzemeye karar verdik.
Sonra iplerle iskeleti sarmaya başladık. Doluluk ve boşluk oranlarına göre bir tasarım oluşturmak istedik. Örtümüzün bir de geometrik bir şekli var esneme yapmaması için.
Geometrik olarak da üçgen şeklini kullandık. Kuvvet dağılımı, sabitlik, şekil koruma açısından çok güçlü bir geometri.
Ve böylece alanı üçgen geometrilere bölmeye başladık. Ve yarı açık bir alan tanımlamış olduk. Ekibimizde iki kişi gibi gözüküyor ekibimiz ama bizim ekibimiz çok daha büyüktü. Seyircilerimiz, destekçilerimiz, diğer ekiplerin arkadaşları, biz hep beraber çalıştık. Ve şimdi yanımızda iki tane konuğumuz var, bizim arkadaşlarımız.
Merhabalar, ben Azra. Ben de ilk başta bu atölyeye arkadaşımın yanına gelmiştim. Orada yaptıklarını incelerken bir anda yavaş yavaş ben de sürece dahil oldum. Yaptıkları üst örtülerde fikir vermekle, bazen izlerken bile eğlenirken gitgide sürece dahil oldum. Yaşayarak daha fazla geliştiğimi hissettim ve sadece aslında düşünerekten değil, üç boyutluya bunu aktarmayı öğrendim.
Merhabalar, ben de Sinem. Arkadaşlarıma destek olmak ve onların sahada ne yaptığını görmek için geldim. Bana çok şey kattı. Mesela yardımlaşmayı, grupça veya ekipçe neler yapılabileceğini, birlikte bir şeyleri paylaşıp, yardımlaşıp görev dağılımını nasıl yapması gerektiğini öğrendim.
Ayrıca sadece çalışma ortamı olarak değil, ekstra yeni arkadaşlıklar da bence edindi. Herkes birbiriyle daha iyi kaynaştığını düşünüyorum.
Atölyemizi merak ettiyseniz Adana'ya uğramanızı tavsiye ederiz. Sadece atölyemizi değil, Adana'mızı da gelin görün, gezin ve kebabımızın tadına bakın.
Son derece uyumlu çalışan, yine iç mekanda separatör etkinliğini, yani WC'nin önünde kamu mekanıyla ıslak hacimi ayıran bir separatör yapan ve biraz da parametrik tasarım gibi olguları da devreye sokan bir başka ekibi sizlerle tanıştırmak istiyorum. Ben şimdi mekandan ayrılacağım. Kendileri size neler yaptılar, nasıl yaptılar anlatacaklar.
Merhaba, ben Ece Naz, Separatör grubundan.
Ben de Sevgi.
Biz öncelikle mahremiyet için zaten böyle bir şey tasarladık ve hani farklı açılardan bakarak separatörümüze Rhino uygulaması üzerinden şekil verdik, tasarladık. Kat planımızda bunu gösterdik. SketchUp'tan 3 boyuta, render'dan gerçekçiliğe ve sonra ellerimizle yapmaya başladık.
Belli analizlerden sonra belli ayarlamalar yapıp ona göre açılarla bir separatör tasarladık. Adım adım yaptığımız için belli bir aşamaya gelene kadar zordu ama faaliyete geçirmesi de kolay oldu. Çünkü her şeyi zaten hani ayarlamıştık. Her şey düzenli ve planlı, organize haldeydi.
Bizim için çok eğlenceliydi aslında.
Evet, elden ele taşıması çok zevkliydi.
Bahçeye çok yardım ettik.
Yaptıktan sonra orada oturması da çok keyifli oldu.
Evet, hani mesela daha önümüzde 2 yıl var ve 2 yıl sonra bir hani Proje 8'in kritiğinden çıkıp orada oturmak aslında beni çok gururlandıracak bir şey.
O yorgunluğun üstüne rahatlattı. Evet.
Oraya bir anı bıraktık aslında. Burayı görmenizi aslında isteriz çünkü atık malzemelerden böyle bir şey yapması ve bir dönemden kısa sürede, çünkü bunun planlaması çok uzun sürdü. Teşekkür ederiz herkese.
Herkese merhaba, ben Cansu Şanlı. Bu dönem tesisat öğrenme duvarı üstüne çalıştık. Bizim bölümümüze verilen pisuvar, klozet ve evye örnekleri vardı. Bunların tesisatlarının gösterildiği 1/1 ölçek duvarımız vardı. Bir şeyleri gerçekten varlığıyla kabul edip, onun orada varoluşunun bir anlamı olduğunu kabul edip, onu gerçekten işe yarar bir hale getirmek, bir şeyleri yıkıp yeniden yapmak değil, olanı tasarlamak, olanı olanla yapmak. Günün sonunda gerçekten bir şeyleri toparlayabilmek, hep beraber bir şeyler yapabilmek bana tekrardan tasarım yapmanın mimarlık olduğunu ve özgün olmanın mimarlık olduğunu öğrettiler. O yüzden herkese çok minnettarım. Her şey için de çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba, ben Mustafa Kalkancı. Projeye başladığımızda atık malzemeleri kullanıp bu süreci ilerletmeye çalıştık. Daha ne kadar yapabiliriz'i düşündük sürekli. Çok güzel bir dönem geçirdik. Sancılı da olsa, zor da olsa, eğlenceli de olsa. Bu süreçte yanımızda olan öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizi hiç yalnız bırakmadılar. Ve grup arkadaşlarım Eren ve Cansu'ya da çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Eren Önerge. Ben gerçekten grupça bir şeyler yapmayı, yapabilmeyi öğrendim. Bana katkısı grupça bir şeyler yapabilmeyi öğretmek oldu. Bir öğrenme duvarı tasarladık. Geberit firmasının stand duvarı vardı. İç kanalizasyon ve işte gider borularının bulunduğu, önünde de pisuar, klozet ve evyenin bulunduğu bir stand vardı. Biz bu standı nasıl faydalı bir şekilde dönüştürebiliriz bunu düşündük. Bunu yaparken süreçte de çok bocaladık, ne yapacağımızı bilemedik. En büyük teşekkürü Projemdeki diğer grup arkadaşlarıma, dönem arkadaşlarıma sunuyorum. Her şey için, katkıları için Havva hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar herkese, Furkan ben. Öncelikle öğrencilerimizin ve hocalarımızın bu güzel konuşmalarından sonra maddi ve manevi olarak bize desteklerini sunan, süreçte yanımızda olan Tülay Büyükdereli, Ahmet Altıntop, Ömer Faruk Altıntop, Mehmet Kepez, Osman Eren, Yaşar Efe Sofuoğlu, Ataberk Dağlı, Selim Atız, Berat Solmaz, Muharrem Boyun, Mehmet Kayaslan, Murat Baş, Şaban Düzgün, Ardacan Yıldız, İnanı Abdulli, Mehmet Benli, Murat Ulaş, Tan Kanmaz, Rahime Ceviz, Canan Aksu, Ertaç Özal, Sonay Koç Çetin, Ufuk Çetin, Esen Eylül Kılınç, Anıl Özdaş, Özgün Taşan, Begüm Salan, Hüseyin Uz, Burcu Bakıner, Yağmur Güllü, Hüsnü Eğitmen, Suat Ünal çok teşekkür ederiz. Bu süreç boyunca çok büyük destekler sundular. Herkese teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.